Arkadaşlar merhaba. İndeks Akademi'de derslerimize devam ediyoruz. Türkiye Ekonomisi'nin 5. dersindeyiz. Hatta yeni stüdyomuzda devam ediyoruz. Bu yeniliğin heyecanı size de bir heyecan verir ve daha yüksek konsantrasyonla devam edersiniz umarım. Şimdi 5. dersimiz kitabınızdaki ikinci bölüm. İkinci bölümün başlığı nedir? 1920'li yıllarda yaşanan ekonomik gelişmeler. Bir önceki derste, 4. derste size 1913-15 yıllarında yapılan sanayi sayım sonuçlarını anlatmıştım. Sanayi sayım sonuçları hakikaten böyle verileriyle birlikte çok detaylı incelediğimiz bir konuydu. Fakat hepsini ezberlemeniz de zor görünüyor. Şunları bilmelisiniz ama şöyle küçük bir tekrara ihtiyaç var. 1913-15 yıllarında yapılan sanayi sayımları sonucu anketler yapılıyor. Batı Anadolu ve İstanbul'da yapılıyor bu anketler ve görülüyor ki 282 sanayi tesisi var. 282 sanayi tesisinin sanayi işletmesinin 22 tanesi devlete ait. Büyük ölçekli ve devlete ait. Devlete ait olan bu işletmelerde ordunun ve sarayın ihtiyaçları karşılanıyor. Geçiyorum. Geri kalanlarsa özel kesime ait ve küçük ölçekli işletmeler. Gerek devlete gerek özel kesime ait olan bu sanayi tesislerinde tüketim malları üretiliyor. Biliyorsunuz ki Osmanlı'da ara mal üretemiyoruz biz. Onları ithal ediyoruz. Yani tüketim malı da ithal ediyoruz da yine de üretme kapasitesi bu kadar olmakla beraber tüketim malları üretimimizde mevcut. Geçiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki 1913 itibariyle iktidara gelen İttihat Terakki bir milli iktisat anlayışı uygulamıştı. Ve savaş koşullarında kapitülasyonları kaldırdı, Duyun Umumiye'yi kapattı. Fakat arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan bir yenilgiyle çıkan Osmanlı ve ardından verdiğimiz kurtuluş mücadelesi tabii ki de ekonomiyi zaten kötü durumda olan ekonomiyi çok daha kötü hale getirdi. Demek istiyorum ki bu yaşanan iki savaşla birlikte Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nın ardından sadece fiziki kaynaklar tahrip olmadı. Yetişmiş insan gücü de yok oldu neredeyse. 1914'te size bir toplam nüfus verisi vereyim. 1914'te toplam nüfus 16,3 milyon sayılmışken 1927'de bir sayım yapıyoruz biz. 1927'de nüfus toprak sanayi sayımı yapıyoruz. Birazdan anlatacağım onları size. 1927'de toplam nüfus arkadaşlar kaç milyon biliyor musunuz? 13,6 milyon, yaklaşık 13,5 milyonla dan biraz fazla. Yani ezberi kolay diye bu değerleri verdim. Bakın 16 üçgen 13 6. Yani bu savaşlardan çıkmış olan bir ülke pek tabii de özellikle erkek nüfusunu kaybetmiş bir ülke. Aynen öyle, çok şey borçlu olduğumuz, yani minnettar olduğumuz İnsanlar onlar. Yani arkadaşlar savaşlardan sonra hakikaten hem fiziki olarak hem de yetişmiş insan gücü kaynakları, beşeri kaynaklar açısından tahrip olmuş, bitik durumda olan bir ekonomi var. Osmanlı'dan yani büyük ölçüde tarım üretimi yapan, tarımsal üretim yapan ve yüksek dış borçları olan bir ekonomik miras alıyoruz. Doğru mu? Şimdi şeyi biliyorsunuz, Osmanlı döneminde ya 1920'leri anlamak için arkadaşlar gerek siyasi yapıyı gerekse ekonomik yapıyı anlamak için, iyi anlayabilmek için geç Osmanlı döneminden devreden unsurları hesaba katmamız gerekiyor. Geç Osmanlı dönemi derken neyi kastediyoruz? Biliyorsunuz ki Osmanlı'da hani böyle kökü eskilere dayanan bir etnik esasa dayalı bir sosyal iş bölümü vardı. Ne demek istiyorum etnik esasa dayalı sosyal iş bölümü derken? Osmanlı döneminde Türkler işte çiftçi, asker ve memur olmuşlar, değil mi? Şeylerse sanayici, ticaretle uğraşan, hizmet faaliyetlerini yürütenlerse gayrimüslimler, yani azınlıklar olmuşlar. Şimdi bu gayrimüslim azınlıklar ama zenginleştikçe arkadaşlar Osmanlı Devleti ile bağları bozulmaya başlamış, zayıflamaya başlamış. Yani bu insanlar, gayrimüslim azınlıklar, sanayici dediğimiz gayrimüslimler zenginleştikçe o sermaye birikimlerini yeni sanayi yatırımlarında kullanmamışlar. Avrupa'da olduğu gibi sermaye birikimi daha büyük, daha büyük ölçekli yatırımlara dönüşmemiş. Yani o sermaye birikimleriyle kısa vadede kar getiren, daha çok kar getiren ticaret alanında kullanmışlar. Ticaret yapmışlar. Yani aslında ülkedeki gayrimüslimler, gayrimüslim sanayiciler ve tüccarlar Batı kapitalizmin Anadolu'daki temsilcileri olmuşlar. Şimdi işte bu koşullarda girilecek Birinci Dünya Savaşı'na, ardından Kurtuluş Savaşı'na derken ama kurtuluş mücadelemizi zaferle sonuçlandıracağız ve 1920'lere geleceğiz. Şimdi 1920'lere geldiğimizde hani böyle geç kalmış olmanın ne demek o? Öncesinde modernleşmeye, sanayileşmeye, ulus devlet inşasına geç kalmış olmanın neden olduğu bir şey var, bir telaş var. Böyle bir atmosfer var. Neler söyledim bakın, öncesinde sanayileşmeye, modernleşmeye, ulus devlet inşasına geç kalmış olmanın verdiği bir endişe var. Yani Osmanlı'nın geç döneminde de hep bir beka endişesi vardı, değil mi? Yani geç Osmanlı dönemlerinde ki beka endişesini nasıl anlatabiliriz? Devletin ayakta kalıp kalamayacağını, değil mi? Hani bağımsız bir devletin varlığını sürdürüp sürdüremeyeceğine ilişkin bir endişe. Bu 1920'lerde de devam ediyor aslında. 1920'lerde ancak hani bu geç kalmışlığın verdiği hisle, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki mağlubiyet, Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki zaferle birlikte böyle karışık bir duygu dünyasıyla bir telaş havası var. Özetle şunu söylüyorum, 1920'li yıllarda hem birbiriyle çatışan fikirler var, hem de bu bir an önce halledilmesi gereken, hızla halledilmesi gereken O geç kalmış duygusunun aşılması gerekiyor. Çok fazla iş var. Hızla halledilmesi gereken çok fazla iş var. Ne demek istiyorum? Evet, milli bir ekonomi doğrulacak. Sanayi yatırımlarıyla milli bir burjuvazi yaratılacak. Yani girişimci bir sınıf yaratılacak. Ve bağımsız bir ekonomi kurulacak. Doğru mu arkadaşlar? Evet ve bütün bunlar yeni bir hayat, yeni bir ülke kurarak gerçekleşecek. Şimdi 1930 ve 40'lı yıllarda çok etkin bir bakanlık yapmış olan Milli Eğitim Bakanı, belki de Türk siyasi tarihinin en etkin Milli Eğitim Bakanı olan Hasan Ali Yücel şöyle bir şeyler yazmış. 1920'lerin başındayız. Hatta daha öncesinde 1910'ların sonunda şöyle diyor, diyor ki yani Batı diyor bizi sınıfta bırakmıştı. Ne demek Batı? Hani yani medeniyetin, yüksek medeniyetin temsilcisi olan Batı bizi sınıfta bırakmıştı. Birinci Dünya Savaşı mağlubiyetini ve Sevr Antlaşması'nın koşullarını kastediyor. Ama diyor biz çalıştık ve işte kendimizi ispatladık, değil mi? Ve Batı'dan tam not almayı becerebildik, tam numara alabildik diyor hatta. Yani arkadaşlar hani Batı hem bir şey endişe kaynağı, çünkü Osmanlı'yı sömürmüş yıllarca, ama bir yandan da aşılması gereken, önce erişilmesi sonra aşılması gereken bir medeniyet. Şeyi biliyorsunuz, Mustafa Kemal'in milli gurur söylemini biliyorsunuz. Yani gelişmiş Batı medeniyetlerine, değil mi? Muasır Batı medeniyetlerine erişmek ve ona aşmak hedefleniyor. Mesela dönemin aydınlarından Burhan Belge vardır. 1920'li yıllarda şöyle diyor: biz artık Garbız, Batıyız. Hem de Batı'dan daha iyi bir Batıyız, Garp'tan daha iyi bir Garbız filan. Yani Batı'yı aşmak da hedefleniyor. Çünkü neden? Nihayetinde Avrupa dediğiniz, Batı dediğiniz aslında hani böyle hümanizma değerini tam olarak gerçekleştirememiştir. Emperyalisttir mesela ya, değil mi? Afrika ülkelerini filan sömürmektedir. Sırayla onlar bağımsızlıklarını kazanacaklar ilerleyen yıllarda. Efendim hala kilisenin baskısından, dinin tavsiye, Hristiyanlığın taassubundan kurtulamamıştır filan. Dolayısıyla diyor bu geç kalmış olsa da Türklere özgü bir şey hızlı hamlelerle Batı medeniyeti aşılabilecektir. Yani ekonomik anlamda da aşılabilecektir derken arkadaşlar bu koşullarda hani zaferle sonuçlandıktan sonra Kurtuluş Savaşı, işgal sona erdikten sonra Lozan Barış görüşmeleri başlıyor. Lozan görüşmelerine ara verildiği bir sırada da İzmir İktisat Kongresi toplanacak. Aslında 1920'li yıllara damga vuran olay İzmir İktisat Kongresi. İzmir İktisat Kongresi'ni iyi anlatacağım size. Fakat şunu sakın unutmayın. 1920'li yıllarda hani o böyle bütün birçok kıtada, birkaç kıtada birden hüküm sürmüş olan bir imparatorluğun çöküşüyle Anadolu'ya ve Trakya'ya sıkışmış bir cumhuriyetin kurulması arasında böyle gidip gelen, hani o mağlubiyet duygusu ve bu heyecan arasında bir şey var. Karmaşık bir dünya var. Yani böyle bu duygular arası hassas bir denge var. Demek istiyorum ki dönemin aydınları farklı farklı görüşlere sahipler. Yani böyle tepeden inmeci bir gelişmeyi dikte eden bir anlayış varken, Jakobenizm denir ona biliyorsunuz ya arkadaşlar, Fransız devriminden mülhem hani Jakoben bir anlayışa sahip olan aydınlar varken aynı zamanda daha böyle tedrici gelişmeyi, daha yavaş yavaş gelişmeyi savunanlar da var. 1920'li yıllarda fikirler çatışıyor, sakın unutmayın. Yani Osmanlı'nın dini mirasına sahip çıkanlar var, liberal görüşe sahip olanlar, tamamen Batı modelinin model olarak alınmasını savunanlar var. Hatta lonca teşkilatlanmasının devam etmesi gerektiğini savunanlar var. Bunların hepsi meclis içindeki tartışmalara konu olan şeyler. 1920'leri yani böyle tek bir topyekün bir şeyle, bir anlayışla, bir ideolojiyle değerlendirmeyelim sakın. Fakat İzmir İktisat Kongresi ile birlikte işte Batı'ya bir mesaj verilmeye çalışılıyor. Nasıl yani? İzmir İktisat Kongresi 1923'te toplanan İzmir İktisat Kongresi ile aslında toplumun tüm kesimlerinin siyasi ve askeri kadrolara böyle destek verdiği mesajı, imajı verilmeye çalışılıyor. Yani toplumun tüm kesimlerinin siyasi ve askeri kadroların arkasında olduğu, toplumda böyle bütünlüklü bir yapının olduğu, Cumhuriyet'in kurucularının toplum tarafından desteklendiği, ekonomik anlamda, ekonomik alanlarda desteklendiği mesajı verilmeye çalışılıyor. Ve İzmir İktisat Kongresi ile yani Kurtuluş Savaşı'nda böyle yakınlaşılan Sovyetlerle ve aynı zamanda maddi yardımlar da alınan Sovyet Rusya ile ilişkinin devam etmeyeceği, modelin Batı olduğu, yani hani o kapitalistleşme hamlelerinin, geç Osmanlı döneminde başlayan kapitalistleşme hamlelerinin devam edeceği mesajı veriliyor. Yani arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Batı kapitalizmine eklemlenecek. Batı'ya bu mesaj veriliyor. Lozan'a böyle ara verildiği bir dönemde toplanacak İzmir İktisat Kongresi 17 Şubat 4 Mart 1923'te toplanacak ve aslına bakarsanız bu kongrede alınan kararlarla Lozan'da masanın karşı tarafına bir takım mesajlar ve dünya kamuoyuna bir takım mesajlar sunulacak. İzmir İktisat Kongresi üzerinde uzun durmalıyız. Kitabınızda da çok iyi anlattım. Birazcık not da alırız ama bunu bir sonraki derste yapalım, olur mu? Hadi görüşürüz.